Grab'dan çağırdığım arabayla 40 dakikada geldik. Şimdi girince anlatıyorum çünkü ucu ucuna yetişeceğim. Yetişebilirsem eğer. Kontrol kısmını geçtik. Çok kolaydı. Pasaportu okutuyorsun, fotoğraf veriyorsun işte bakıp. Hiç görevliyle falan muhatap olmadım. Bilmiyorum başka bir kontrol daha var mı ama. Bali'de de böyleydi içeri girerken. Bali'de biraz işlemleri vardı. Form falan doldurduk. Yani bu elektronik sisteme geçmişler. Çok iyi bu. Şimdi sabah gözümü açtığımda saat 8'di. Güya 6'da kalkacaktım. İşte hani derler ya işte en az 3 saat önce havalanında olun. 8, yani 8'de benim havalanında olmam gerekiyor normalde. Tabii bir panikle bir anda önceden hazırlamıştım ama 5 dakika içerisinde bütün hazırlıkları yapıp 8'i 5 geçe otelin önündeydim. Kızlar da şey diyor, ya kahvaltı falan yapsaydın dedim, hiç vaktim yok vallahi, geç kalıyorum. Grab'dan araba çağırdım. Hızlı geldi gerçekten, sağdan soldan filan. 40 dakikada geldik. Geldikten sonra da içeri girişim çok hızlı oldu. Yani çanta kontrolü falan filan herhangi bir şey olmadı. Ve hemen şeyimi aldım yani taksiyle geldikten 2-3 dakika sonra da biniş kartımı aldım. Tam girmek üzereyken, bu son kontrollerine geçip içeri girmek üzereyken içeride exchange office var mı diye sordum, yokmuş. Girmeden buralarda bozdurayım, paraları değiştireyim de ringite. Bu arada ben tam o kontrol yerini çekiyordum, çektim yani de arkadan bir polis geldi. Önce beni çekti. Pasaportu çekti, fotoğraflarımı çekti filan. Yasak olduğunu söyledi. <laughs> Dedim ya YouTuber'ım falan, not alıyorum öyle şeyler işte. Başka bir ülke olsa yani biraz sıkıntı çıkarırlardı ama sadece fotoğraflarımı falan çekerek, videomu çekerek, uyararak falan gönderdi. Gerçekten bunlar çok nazik insanlar böyle, kibar, nazik. Malezya parası ringit'e döndük. Kalan son rupiyaları, rupiya. Şuradan şimdi giriyoruz. Son kez kontrol. Son güvenlik önlemini geçtik. Artık galiba çekim yapabiliriz ya. Sıkıntı olmaz herhalde. Tam o pasaport kontrol bölgesinde oralar sıkıntılı. Oralarda çekim yaptırılmıyor. Pasaport kontrol bölgelerini tam çekiyordum. O anda bir şeyler anlatıyordum ama arkadan polis geldi. Uyardı işte. Onları sildirdi. Yani sert değildi. Sadece uyardı. Fotoğrafımı çekti, videomu çekti. Birkaç kez uyardı, buralarda çekemezsin falan diye. Başka bir yerde olsa daha büyük bir sıkıntı çıkabilirdi yani başka bir ülkede. Endonezler böyle yabancılara karşı çok daha hoşgörülü, daha saygılı, daha alttan alabilen bir toplum yani.
40 dakikada geldik otelden buraya. Neyse ki aracım çabuk geldi. Otele çabuk geldi. Şeyde de hızlı geldi. Ben ısrarla dedim geç kalıyorum. Hızlı gitmen lazım. Gayet hızlı geldi yani. Kapısına geldiğimde de içeri girip biniş kartımı almamda 3 dakika falan, 2 dakika sürdü herhalde. O da çok hızlıydı yani. Tam doğru, beni doğru yerde indirmiş, doğru kapıda. İner inmez hop iki adımda biniş kartımı hemen aldım. Bu ilk kez böyle bir hata yaptım. Yani bu tip şeylere çok dikkat ederim normalde. Alarmı da yani kurardım ama nasıl kurmadım anlayamıyorum yani. Neyse atlattık. Olmasa ne olurdu kaçırsaydım. Kuala Lumpur buraya yakın olduğu için sürekli uçuşlar vardır. Yani saatte bir vardır. Bir sonraki en yakın uçuşu falan alacaktım. Bir işte 50 dolar falan civarıydı herhalde. 50 dolarım yanmış olurdu yani. Tabii o uçuşta da yer varsa bu arada. <laughs> Yani vizeyi bir ay veriyor Endonezya. Bali 22 gün, 6 günde Jakarta 28 gün. Bu bazı yerler, bazı ülkeler bir ay dedi 28 gün oluyor. Acaba diyorum vize tarihi doldu mu geçti mi? Bir taraftan da onu düşünüyorum ama. Neyse çıkış işlemini yaptık artık. Bir sorun çıkmadığına göre. Demek ki dolmamış. Şimdi F2 kapısına doğru gidiyoruz. Ay, uykudan yeni kalkmış bir görüntüm var. <laughs> Ya 5 dakika içerisinde resmen fırladım, otelin önündeydim yani. İnanılır gibi değil. Evet, peki neden Jakarta? Şimdi Jakarta turistik bir şehir sayılmaz. Yani her ne kadar turistler görmüş olsak da büyük bir şehir olduğu için tabii biraz turist olacak yani. Her şehirde vardır o kadar. 3 videoda gösterdim gezilecek yerleri, turistik yerleri bunlardan ibaret yani. Öyle çok çok hani önemli yerler değil açıkçası. Bali buranın Antalya'sı. Sadece Bali'yi görüp gitmek, yani Türkiye'ye sadece gelip Antalya'yı görüp gitmek gibi olur. Çok yavan kalır yani. Yani bir ülkenin en büyük şehrini, özellikle başkentini falan görmek benim için önemli. Ben önem veriyorum. Birinci nedeni bu. 11 milyon nüfuslu bir şehir yani. Ülke hakkında daha iyi şöyle fikir sahibi olabilmek. Tarihi, kültürü, mimarisi, insanların yemekleri. Büyük şehirler o yüzden önemli yani. Büyük şehirlerde en azından bir tane bir büyük şehri içine katmak gerekiyor bir ülkeyi gezerken. Birinci neden bu. İki, Asya ülkelerinde gezerken Jakarta, Bangkok, işte Kuala Lumpur, Singapur bunlar önemli hub noktaları. Uçuşlar buralardan dağılıyor daha çok civar yerleri. Genellikle adalardan oluşan ülkeler oldukları için işte Filipinler öyle, Endonezya öyle, Malezya öyle, Tayland falan. Ve sürekli yani gezilecek yerlere sürekli uçakla gitmek gerekiyor. O uçuşların da bulunduğu yerler hep böyle büyük şehirler. İşte Jakarta, Bangkok, Kuala Lumpur. Yani şöyle düz bir rota çizemiyorsun. Şuradan başlayayım, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya falan gideyim diye bir rota çizmek çok çok zor. Sık sık böyle işte bu başkentlere dönmek gerekiyor. Jakarta'ya, Manila'ya, Bangkok'a, oradan tekrar uçacaksın falan. O yüzden tanımak istedim yani biraz da.
Yani Jakarta'yı dedim tanımam lazım. Endonezya'ya tekrar gelirsem ya da Endonezya'da şart değil. Yani bu bölgede tekrar gezeceksen hani bu şehir tanıman gerekiyor. Ulaşım sistemini, kaldırımlarına alışman lazım. Yollarına, trafiğine, işte çukuruna, lağım kokusuna, birçok şeyine alışmak lazım. Bir nedeni de bu yani Jakarta'ya gelmemin. Şehirde şimdi o kadar lüks böyle gösterişli binalar var ki inanılır gibi değil, böyle Singapur gibi bir taraftan. Tam o binanın önünden böyle dere akıyor. Üstü açık, lağım kokusu. Her türlü fare, böcek, cirit atıyor oralarda. Böyle tezatlıklar ülkesi Endonezya işte. İnanılmaz gelir uçurumlarından olduğu. Garip bir yer yani. Endonezya'dan ayrılıyoruz artık. Kuala Lumpur. Bu arada Malezya'ya gidiş biletim var ama dönüş biletim yok. Yani Malezya'dan ayrılma biletim <laughs> yok. Bir risk aldım, bakalım. Bileti almadan gidiyorum. Umarım sormazlar. Neden bu riski aldım? İzlediğim birçok videoda sorulmadığını gördüm. İçeri girişin basit olduğunu falan söylüyor YouTuber'lar. Ben de ona güvenerek, zaten çok da sorulmuyor aslında ya. Çok nadir soruluyor yani. Burada da sorulmadı. Singapur'da da sorulmadı. Biraz galiba riskli gördüklerinde falan soruyor olabilirler. İşte Avrupa ülkeleri falan soruyor. İşte Japonya, Kore gibi daha gelişmiş ülkeler soruyor. Tabii bu riski almamak lazım ama biraz da işte serbest takılmak istiyoruz. Yani dönüş biletini alman demek o iki tarih arasına işte bütün gezini planlaman, programlaman anlamına geliyor. Yani o da sana bir baskı oluşturuyor. Nereye ne kadar kaç gün ayıracaksın falan, bunlar net değil ki. Belki 3 günde sıkılacaksın, ayrılmak isteyeceksin. Belki bir ay, 2 ay kalacaksın. 3 ay Malezya vizesiz kalma hakkı tanıyor mesela. Belki çok seveceksin, 3 ay kalmak isteyeceksin. Ya da 2 gün ayırdığın şehri çok seveceksin. Bir hafta 10 gün kalacaksın. 3 gün kalırım dediğin yerden sıkılacaksın. Bir gün sonra belki ayrılacaksın. Böyle. Yani bütün bunları gelmeden istediğin kadar video izle, istediğin kadar yazı oku. Kafan netleşmiyor. Ve şu var, gezi planını da mesela planlarken işte ya şuraya 2 gün yeter, buraya 3 gün yeter dediğin yerler de bazen tutmuyor. Yani senin evdeki hesap çarşı uymuyor yani, kolay iş değil. Öyle 2 gün dediğin yer bazen 4 gün, 5 gün sürebiliyor. Ya da 3 gün dediğin yer bir günde bitiyor filan. O yüzden böyle çok esnek olmak istiyorum yani. Dönüş bileti olmadan bir ülkeye girmek, o ülkede adım adım gezmek. İşte bir yeri tamamladıktan sonra hop başka noktaya gitmek, oradan başka noktaya. Ne zaman tamam hissiyatına ulaştığımda, böyle tatmin olduğumda o şehirden ya da o bölgeden ayrılmak, diğer tarafa geçmek. Evet burası bana artık yeter dediğimde de ülkeden ayrılmak yani. Kendimi böyle daha özgür hissetmek istiyorum. Bu sefer umarım Malezya'da olacak. <laughs> Daha yarım saat var kalkmasına ama şimdiden uçağa aldılar bizi. Zorla alıyorlar yani. Dışarıda bekleme yerinde oturtmadılar. Otobüsle gideceğiz uçağa galiba ondan. <laughs> Bu da biraz sürecek herhalde. Bu da oldu. Diğerini bekliyoruz. Niye erken aldıkları anlaşıldı. Otobüsle tam 10 dakika oldu yol geliyoruz. <laughs> Sanki başka bir havalana gidiyoruz gibi yani. Çok ilginç. Bir yarım saat kala bindik otobüse, 10 dakika yol geldik. Şimdi uçağa daha yeni bineceğiz. <laughs> AirAsia.
Uçağa hep en son girmeme rağmen bu sıkıntıyı yine de yaşıyorum ya. Bekliyorum herkes girsin otursun da şöyle rahat rahat ilerleyeyim ama yok, yine trafik var, yine trafik var. Thank you, bye. Hello. <laughs> Uyku bastı beni yolda. Sabah da zor uyandım. Neler oluyor anlayamadım yani. Ben zor uyuyan biriyim zaten. Uykum öyle pek derin değildir. Sürekli uyanık sağa sola dönen bir tipken <laughs> uyku ilacı mı attılar acaba diyorum. Akşam çaktırmadan yemeğime, suyuma filan. AirAsia ile 2 saatlik uçuşumuz güzel geçti, geldik. Şimdi ülkeye giriş işlemleri. Bu havaalanlarını tanımak için böyle sağına soluna falan bakıyorum. İçinde geziniyorum biraz. Daha Asya'ya ben çok gelir giderim çünkü. Özellikle bu büyük şehirleri iyi öğrenmek istiyorum. Havaalanlarını, işte ulaşım çok da en önemlisi ulaşım zaten. Ulaşımı çok iyi öğrenmek. Yolları, kaldırımları, yemekleri, havasına alışmak. Buralarda daha çok işim olacak. Genelde çıkışta olurdu ama burada da içeri girmeden şey var. Sim kart, sınırsız sosyal medya 30 günlük 65 ringgit. 100 GB o ne acaba? 12 megabit de hızı varmış. Bu 5G'ymiş burası. Şurada da var, şurada da var. Onlarda sıra olmayınca dedim acaba bu daha mı kaliteli? Ya yürümekten yoruldum ya. Hala gelemedik. Ne kadar büyükmüş havaalanı. İstanbul Havaalanı'ndan büyük mü acaba? Evet, şuraya pasaport kontrol noktasına geldik. Şimdi burada çekim yapmayacağım. İşin en stresli kısmı şimdi başlıyor. Bakalım neler sorulacak. İçeri girebilecek miyim? Dönüş biletim olmadığı için ayrıca tabii bir stresliyim. Evet, umarım geçeceğim. Ve yeni ülke Malezya'ya giriş yaptım. Yaptım ama biraz sıkıntılıydı. Son izlediğim vloglar, son izlediğim videolarda falan herkes böyle çok kolay girmişti. Ben de onlara güvenerek yani dönüş bileti ya da Malezya'dan çıkış bileti almadan geldim. Dedim girerim. Şimdi sıkıntı şöyle oldu. Pasaport kontrolüne geldik. Görevli memur registration doldurdum dedi. Dedim o nedir? <laughs> Öyle bir şeyden haberim yok. Bu dedi yeni başladı. Bunu doldurman gerekiyor. Bunu doldur öyle gel dedi. QR kodla açıyorsun. Daha önce neyse ki internete almıştım. QR kodla şeyi açıyorsun, formu. Bu arada ben etrafı göstereyim. Şuralar şeydi. Immigration Office. Buradan çıkalım da sıkıntı olmasın. Passenger way out. Ya QR kodla şeyi açıyorsun işte formu ama çok soru var. Yani kimlik bilgilerinden sonra işte nerede kalacaksın? O da vardı bu arada. Ya ben bir çıkayım da ondan sonra şey yapayım, çekeyim ya. Evet, şurada son kez çanta kontrolü oldu. Şimdi buradan artık dışarı çıkayım da şu dışarıdan atayım ya.
Şimdi registration form biraz fazla detaylıydı. Yani doldur doldur bitmiyor. Kimlik bilgileri, doğum tarihin, telefonda sürekli hata veriyor. Ekran büyüyor, küçülüyor, kayıyor falan şu bu. E-mail, en son şey pasaport numaran falan gibi bilgilerden sonra işte Malezya'da nerede kalacaksın, kaç gün kalacaksın, o tip bilgiler de vardı. Orada görevli şeye sordum, polise, ya dedim birçok yer değiştireceğim. Bunların hepsini tek tek yazmak gerekiyor mu? Şimdi yok zaten kalacak yerim ilk yerim net yani. SS Grey Hotel işte. Bunu her zaman yapmak lazım. Bu tip soru sorulabiliyor işte. Oradaki memur da şeydi. Sertti biraz. O da sertti. Şu ana kadar öyle çok sıcak karşılanmadım yani. <laughs> Bu sim kartı satan takan kız da biraz sert, suratsızdı. Oradaki memur da çok sertti. Turist Info'ya gönderdi. Turist Info'daki kız neyse biraz daha yardımsever, güler yüzlüydü. O dedi işte ilk yeri doldursan yeterli deyince onu da doldurduk. Daha birçok şey doldurdum sanırım. Bayağı uğraştırdı yani. 15-20 dakika falan uğraştım formu doldurmakla. Sonra tekrar aynı memurun yanına geldim. Pasaportu uzattım. Telefonu verdim. Formu doldurunca submit yapıyorsun ve e-mailine şey geliyor. İşte onaylandığına dair bir e-mail geliyor. Onu gösteriyorsun o tekrar görevli memura. Telefonu ve pasaportu verdim yani. İki tane parmak izi aldılar. Tamam. Ondan sonra içeri girdik. Yani vallahi biraz panik oldum ya. <laughs> Şimdi suçlu gibi biletim, çıkış biletim de yok ya ülkeden. Bir de şey girerken şeyi sormuştu. Tam oradaki görevli. Kaç gün kalacaksın? İşte 30 gün diye salladım kafadan. Bir ay yani. Bir ay diye salladım. Formu doldururken de 20 gün işaretledim. Dedim şimdi bu da sıkıntı olmasın. Hani 30 gündü 20 gün yazmışsın falan derse. Neyse onlara detaylı bakmadı. Bu yeni başlamış bu arada. Bana öyle dedi yani yeni başladı. Hiçbir videoda son gezenlerde, gezginlerde falan bu bilgiyi izlemedim. Şu anda en taze taze, en güncel bilgi bu. O formu doldurmak gerekiyor. Zor bir form değil ama yani işte önceden doldurmak sanki daha şey, önceden doldurup orada panik olmamak için önceden doldurmakta fayda var. Kalacak en azından bir iki günlük, bir günlük bir yer ayarlayıp ondan sonra girmek daha stressiz olur yani. Dönüş bileti falan bu arada sorulmadı. Yani çıkacak mısın, hangi gün çıkacaksın gibisinden net bir şey sorulmadı. Sadece form dolduruyorsun. Formda işte 20 gün kalacağım. Ha bu arada şey, hangi şeyle geldiysen uçakla onun biniş kartını atmamakta fayda var. Onun şeyini sordu. Oradaki işte uçuş numarası falan onlar soruldu. Formda o vardı yani. Formda onları da doldurduk. Uçuş numarası. Hangi ülkeden geldiğin, nerenin vatandaşısın gibisinden böyle çok detaylı bir form yani. Neyse. Ülkeye girdik. Şimdi ben bu arada hiç kahvaltı falan yapmadım. Evet, biraz stresliydi. Doğru. <laughs> Ama iyi oldu. Şu an çok mutluyum. Malezya keşfedilecek yeni bir ülke diye şu anda girdim, adım attım.
Şimdi merkeze nasıl gideriz? Buradan metro varmış. Onu bulurum da acelem var mı? Yok. Kahvaltı da yapmadan çıktım tabii sabah telaşta. Bir şeyler yiyeyim diyorum. Buralarda bizim gibi değil yani, öyle şehir merkeziyle havaalanı arasında böyle 5 kat fiyat farkı falan pek yok. Aşağı yukarı aynı. Hatta gelirken uçakta yemekler falan dağıtıyorlardı. Baktım 60, 70, 80. Yani merkezde yediğim fiyatlar gibiydi. Uçaktaki fiyatlar bile aynıydı yani. Şimdi havaalanının içindeyim. Şu KLIA Express 52 denilen yer galiba. O gidiyor herhalde şeye. Bakalım ya, sonra sonra bulacağız. İşte Kuala Lumpur City diyor işte. Bu KL Central bununla gidiliyor. Şuradan şimdi bilet alıyoruz. Şu bilet 55 ringgit. Havaalanından merkeze gidebilmek için 55 ringgit. Oradaki ATM'lerden yine görevliden yardım alarak alınıyor. Yani biraz şey tabii anlayan. İlk yeni olunca tabii anlayana kadar sağa tıkla sola tıkla falan uğraşacağına direkt görevliye sormak mantıklı. <laughs> Bunu atmıyoruz. Çıkışta yine okutma falan durumu olabilir. Henüz tam detaylı bakmadım ama şu mor hat şuradan gelip şurada sanırım aktarma yapacağım. Nasıl aktarma yapacaksam. Şuradan kırmızıya geçeceğim. Kırmızıdan buradan Pasar Seni'den yeşile geçeceğim. Bukit Bintang bölgesinde de ineceğim galiba. Şimdi detaylı bakacağım da. Bir saatten fazla sürecek. Çok uzakta. 70 kilometre falan uzakta şehir merkezinden. Havaalanının ayrılma noktasına geldikten sonra kafayı abi yukarılara bakacaksın. <laughs> KLMI Express. Havaalanının içinden direkt bağlantı var. 1,5 saat falan sürecekmiş. İlk metromuz geldi. Mor hat. Bununla iki durak gideceğiz. Çok rahat, konforlu bir trenle gidiyoruz. Bununla iki durak gideceğiz. Yaklaşık 40-45 dakika sürüyormuş. Evet, ilk metrodan indik. İki durak geldik. İki durak 40 dakika. <laughs> Bu ta havalanından, yani havaalanı hattı aslında. Metro sayılmaz. Şimdi şehir merkezine yeni geldik sayılır. KL Central'deyiz. Buradan kırmızı hatta geçeceğim. Kırmızı hatta bir durak gideceğim. Şimdi Jakarta'daki sistem gibi. Önce buradan çıkıyoruz.
Go
Bunu okuttuk. Hı.
inside, go in and then turn left.
Evet, thank you. Önce bundan çıkıyoruz. Bu havaalanı hattı. Havaalanı özel yani. Şimdi şu kırmızı hat. Şimdi artık şehir içindeki metroları kullanacağım.
Bir an önce gitmek, şimdi yerleşmek, dinlenmek istiyorum. Yani bugün artık böyle yolda gitti. Yarım saatlik bile bir uçuşun varsa o günü geziden saymayacaksın. O gün yolda geçecek. Gezi planlarken falan bunları hesaba katmak lazım. Geldi, gitti, in, bin, bekle falan bir gün gidiyor. Çeşitli şu KTM Komüter, şurada KTM Komüter. Şurada bir kırmızı hat var. Bu galiba benimki ya. Şuradan bileti aldım. Şu kırmızıyı seçiyorsun. Şu yani kırmızıyı seçiyorsun. Pasar Seni'yi seçtim. Şunu şimdi okutup gireceğim. Bunu atmıyoruz. Çıkışta yine lazım olacak. 3 durak sonra da iniyorum. Yani çözdükten sonrası kolay tabii de işte çözene kadar biraz karışık geliyor insana ilk sefer. Şimdi acaba ne taraf? Ha, şurasıymış. Bir durak diyor ha. 3 durak nereden geldi? 3 durak takılmış aklım. 3 durak sonraki şey olacak. Şu an KL Sentral'deyim. Bir durak sonra Pasar Seni. Yani şuradan. Gelir gelmez şu metro olayını çözmek önemli. Havalandan buraya ulaşmak falan. Bir taraftan gezerken bir taraftan akşamları da Malezya gezisini planlamam lazım. Gezeceğim yerler arasında uçuşlar falan yoksa Kuala Lumpur'a dönmek zorunda kalacağım. Bir de bu dert var yani. Bu bilet bu arada 1.30 ringgitti. 1 ringgit 7 Türk lirası diyebiliriz. Çok 7.1 gibi de işte 7 diyelim ona. Yani işte kaç oluyor? 9 lira falan. Bir duraklık bilet 9 lira. <laughs> Şeyden gelirken 55 ringitti havalanından bu KL Sentral durağına kadar. Rapid KL, KL yazıyor. Rapid KL. Hızlı KL. Bir durak gidiyoruz. 3 dakika Pasar Seni'de iniyorum. Evet, bu da tamam. 3 dakikada geldik. Şimdi yeşil hattı arıyorum. Bukit Bintang durağında ineceğim. Yeşil hat KGL o da. Onunla da 3 durak gidip Bukit Bintang durağında ineceğim. Sormazsan olmaz. Yani az daha şuradan girecektim. Orada bir yeşil bir şeyler, yeşil tabelalar falan görünce dedim ha yeşil hat galiba. Arkadaşa sordum. Yok dedi, şu ileriden sola dön dedi. Oradan aşağı in dedi. Falan filan. İlk seferde böyle sormak lazım. İyice bir öğren. Ondan sonra kendi başına zaten gezersin. Girerken Pasar Seni diye şey yapmıştım ya. Bileti aldım. Yani bir durak sonrası için aldım. Oradan hani çıkıp tekrar gireceğim falan sandım da. Galiba çıkmadan bineceğim. Bir ceza gibi şey ödeyeceğim herhalde. Sorayım bakayım, yanlış bir yere inmeyeyim şimdi. Evet. Bunu bu sefer kendim buldum. <laughs> Şimdi şu işte yeşil.
16 numara Pasar Seni yazıyor. Son durak Kajang galiba. Buradan binip iki durak sonra Bukit Bintang'da ineceğim. Çıkarken büyük ihtimalle bir ceza gibi bir şey ödeyeceğim herhalde. Orada bakalım ne olacak, başıma ne gelecek. Çünkü bu jetonu alırken tek durak Pasar Seni'ye gideceğim diye aldım. Yani bunu bilmiyordum tabii. Hani gireceğim çıkacağım falan. Orada bunu söyleseydim ona göre fiyat ödeyecektim. Bakalım onu ödeyelim de onu da öğrenmiş olalım. Bu ilk sefer biraz karışık geliyor insana. Öğrendikten sonra iş çok kolay aslında da. Kuala Lumpur'u ulaşımını iyi öğrenmek zorundayım yani. Malezya'ya gezeceksen Kuala Lumpur'u iyi öğreneceksin.
Penumpang wanita dialu-alukan untuk membeli tempat duduk di
Evet, Bukit Bintang'a geldik. Way out. Keluar exit demek. İndonezya, Malayca demek ki birçok kelime aynı galiba. Şimdi şu jetonu atıp çıkacağım. Yani herhalde atılacak bu. İçine bir yere atacağız da şimdi abi doğru yerden çıkmak da bir marifet. Yanlış yerden çıkarsan <laughs> bunlar büyük şehirler. Karşıya geçene kadar yine canın çıkar. Ben yine biraz haritaya bakayım, iyice inceleyeyim de. Şu yeşil yere şunu atıp çıkacağım. Ceza ödeyecek miyim? Ne olacak? Ne bitecek? Klasik Asya şehirlerine özgü. Yine kalabalıklık, karmaşa, kaos. <laughs> Ama Endonezya gibi sayılmaz. Hava sıcak, 32 derece. Yine nem var. Bukit Bintang. Merkeze en yakın bulabildiğim yer otel buradaydı, Booking'den. Son 2 gün önce falan ayarladım. Yani 3-4 gün öncesinden başladım zaten araştırmaya. Buradan çok yüksek puanlı bir yerde değildi aslında. O yüzden önce 2 gün kalacağım. Bakalım ortam beğenirsem uzatırım belki. Evet, gelmişim. <laughs> Yaklaşık bir 100 metreymiş metrodan çıktığım yerden. Ve direkt ana cadde üstü. Şu SS Grey Hotel. Girişini arıyorum da yani acaba çok gürültü olur mu burada? Evet, gelebildik ya. Evet, bu dert de bitti. Şimdi yerleşmek. Çekim biraz uzun sürdü. İşlemler şu bu filan. %10, %8 bilmem ne vergisi, bir 10 ringitti başka bir vergi filan alındı. Yani 287 ringit olan 2 günlük otel 330 ringite denk geldi. Sanırım bir 50 ringitte depozito falan alacaklar. Onu da çıkışta verecekler. <laughs> Öyle bir şeyler dedi. Şu ana kadar gördüğüm pek kaliteli bir yer değil ama bakalım, daha odaya giremedim. Okey.
De o da şey ya böyle hani bir yıldızlı yerler falan olur ya böyle daracık hani karanlık, cam mam da yok. O tarz bir yer. Bir burası 3 yıldızmış. Eyvah, ben burada kalmam ya. 2 gün daha uzatmam. 2 gün şimdilik tuttum. Daha fazla kalacağımı sanmıyorum. Adam da çıkmıyor. Israrla şey bekliyor galiba. Bahşiş falan. Sabah 8'de Jakarta'dan başlayan yolculuğumu adım adım paylaştım. Şu an saat 4. Yani 8 saattir yoldayım. Yeni şehrime, yeni ülkeme, yeni yatağıma, otelime geldim. Zaten 2 saat sonra falan hava kararacak. Şimdi bugün gezilecek yerlere gidemem. Giderim ama birkaç yer görürüm de bölünmesini istemiyorum. Yani birkaç yer görüp daha sonra yarın devam etmek yerine yarın sabah başlayıp tek seferde şöyle gezip günü tamamlamak, bir bölgeyi olduğu gibi gezmek. Benim tarzım biraz o. Şimdi ben biraz burada dinleneyim, çıkayım bölgeyi tanıyayım. Bu bölgeyi biraz tanıyayım. Yarın Malezya'yı, Kuala Lumpur'u keşfetmeye başlıyoruz.